Herkese merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Dilvin. Bu benim ilk YouTube videom. Biraz heyecanlıyım. Şimdiden bir takılma, bir yanlış olursa affola, ilk videonun günahı olmaz diye düşünüyorum. Eğer miyavlama sesleri duyarsanız kedim kapının dışında kaldı. Salonda çekiyorum şu an videoyu. Buraya girmek istiyor ve alınmadığı için de mutsuz. O yüzden bolca miyav sesi duyabiliriz. Şimdi ilk benim videom olduğu için, ilk YouTube videom olduğu için önemli bir konudan bahsetmek istedim. Söz ettiğim şey Molped Kız Sözü. Belki bundan 3 sene önce reklamıyla karşılaşmış olabilirsiniz. Molped bir gün bir reklam yaptı. İçinde Ayşe Arman'ın, Elçin Sangu'nun ve tabii ki bir sürü kıymetli insanın yer aldığı bir proje. Dediler ki 100 kıza koçluk programı vermek istiyoruz. İşte başvuru formu doldurmanız falan gerekiyordu. Benim de böyle şeylerde hiç şansım yoktur. Ama dedim Dilvin bir dene, en fazla ne kaybedebilirsin? Hani olmaz ve hayatına yoluna devam edersin. Sonra ben bir gazla açtım bilgisayarımı, girdim Dünya Tek Biz İkimiz sayfasına ve formu doldurdum. Kendimle ilgili bilgileri yazdım, hedefimden söz ettim. Bu arada hedefim başarılı bir tiyatrocu olarak tiyatro sahnesi olmayan bölgelerde oyunlar sergilemek. Bu da araya bir parantez. Hani olur da bir yapımcı falan izler, bir şey olur, bir yönetmenle denk geliriz videoda. Yani videoda değil, o beni izler falan. Hani oyuncu olmak istiyorum, kendi reklamımı da yapayım. Neyse, ciddi ama şaka da bir yana. Yani ciddiyim ama neyse, şaka yaptım. Uf, beni tanıdıkça anlayacaksınız bunları. Geçiyorum. Konumuza dönüyorum, ciddi oluyorum. Böyle bir reklam gördüm. Dediğim gibi ben de başvurumu yaptım. Sonrasında beklemeye başladım tabii ki. Uzun bir süreçti. Ve bir mail geldi. Sonuçlar açıklandı. Girdim tekrar internet sitesine. Sanırım bir 3-4 ay sonra açıklandı sonuçlar. Girdim, baktım. İndiriyorum, indiriyorum, indiriyorum aşağı doğru böyle. Nefise Dilvin Atış'ı göremiyorum. <laughs> Dedim tamam, hani olmadı. Tam sayfadan çıkarken gördüm ki yedekler listesi var. Dedim Dilvin dur. Sen bir bak, belki yedeklerde ismim vardır. İndim, indim, indim. 21. sırada Nefise Dilvin Atış. Dedim süper, seçilmişim. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani o an çığlıklarımı duymanız lazımdı. Hemen anneme söyledim. Anne Molped'e seçilmişim falan. Yani Molped'e seçilmişim derken koçluk programı almaya hak kazanmışım. Biraz tuhaf oldu öyle söyleyince. Sonrasında 100 kız artı 10 tane sevgili koçumuz Molped'den ve Hayat Kimler ekibinden insanlarla Zoom görüşmesi yaptık. Çünkü yüz yüze görüşme fırsatımız olmadı koronadan dolayı ama Zoom'dan da gerçekten o enerjiyi, o sıcaklığı, samimiyeti hissettik.
Bize projeden bahsettiler. Koçlarımız kendilerini tanıttı. Sonra bu 10 değerli koç 100 kızı kendi arasında bölüştü. Sanırım kura çekildi. O kısımlarını bilmiyorum. Ve ben Rana Hoca ile çalışma şansı yakaladım. Rana Pender Ulusoy hocam, bu videoyu izliyorsanız bir kere daha sizi öpüyorum ve çok sevdiğimi dile getirmek istiyorum. Rana Hoca ile 100 gün süren bir serüvenimiz oldu. 100 gün boyunca ondan koçluk eğitimi aldım. Sadece hedeflerim doğrultusunda konuşmadık. Aslında birçok konuda bana yardımcı oldu. Ve keza proje bitmiş olmasına rağmen hala daha ne zaman istesem, ne zaman konuşmak istesem, ona ihtiyacım olsa anında dönüş sağlıyor. Gerçekten dünya tatlısı biri. Yani herkesin tanışması gerektiği biri. O derece tatlı, o derece güzel ve enerjisi yüksek bir insan. Tabii ki sadece Rana Hanım'ı kazanmadım bu projede. 100 kız arkadaş edindim. Biz birbirimize kız kardeş diye hitap ediyoruz. Yani bilmiyorum, ben öyle hitap ediyorum en azından. Tabii ki herkes herkesle çok iyi anlaşamaz. 100 kızdan söz ediyorum ve hepimizin dediğim gibi birbirimizle süper anlaşması beklenemez. Herkesin yakın olduğu, yakınlık derecesinin daha fazla olduğu insanlar oldu. Diğerlerine nazaran benim Ceydoş'umla, Ceyda'mla aramda çok bambaşka bir bağ olduğuna inanıyorum. Biz gerçekten abla kardeş gibiyizdir. Gerektiğinde çok iyi dost, gerektiğinde de benim ablam olur kendisi. Bu da onun farkında. <laughs> Ve iyi ki diyorum çünkü benim bir ablam yok, abim var. Bazen insan bir ablaya da ihtiyaç duymuyor değil. O yüzden iyi ki diyorum. Sonrasında bu proje bitti. Bir sene süren bir projeydi. Bize işte bu projeye dahil olduğumuz için, katılmaya hak kazandığımız için Ayşe Arman'ın iyilik kolyelerinden yollandı. Ve onun yanında da 3 farklı boyutta ped yollamışlar. Hatta iyilik kolyesini ben size göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Yani kim yaptı bilmiyorum. Belki Ayşe Arman yapmıştır. Belki iyilik kolyesi yapmaya giden insanlardan biri yapmıştır. Ama gerçekten kim yaptıysa eline emeğine sağlık. Günlük hayatta kullanacağım bir kolye değil. Ancak anı olarak kesinlikle saklanacak bir kolye. Çünkü emek. Çünkü Ayşe Arman'ın ismi altında yapılmış bir kolye. Ben çok sevdim. Çok tatlı. Aynamın üzerinde böyle asılı duruyor.
Hatta yanında bize bir de not yollamışlar. O da çok tatlı. Böyle tatlış bir not. Hemen bir kısmını okuyayım. Geleceğe dair artık büyük bir kız sözüm var. Ki bence en büyük söz. Molped Kız Sözü Koçluk Destek Programı'yla hem kendine bir yol haritası çizdin hem de tıpkı senin gibi hayallerine adım atan tam 100 arkadaş edindin. Kendine verdiğim bu sözü hep hatırlaman için sana çok değerli bir hediyemiz var. Sevgili jüri üyemiz Ayşe Arman'ın iyilik kolyelerindен biri senin. Gerçekten çok tatlı, çok düşünceli, çok naif, çok kibar bir hediyeydi. Ben gerçekten çok mutlu oldum. Neyse, bir sene daha geçti ya da 1,5 sene daha geçti. Bir gün telefonum çaldı. Dediler ki hedefinizi ve isminizi Molped paketinin üstüne basmak istiyoruz. Bunu 17-18 kıza söylemişler. Ben de dedim ki tamam, hani büyük bir zevkle, çünkü bana hatıra olarak kalacak. Belki herhangi biri aldığında işi bittikten sonra o poşeti çöpe atacak ama bana hatıra. O yüzden seve seve tabii ki kabul ettim. Sonrasında o süreç gerçekleşti. Yani orada beni tek kıran şey şu oldu. O paketin bize hediye edilmesini beklerdim açıkçası. Gidip Gratis'lerde, Watsons'larda ya da işte pet satılan herhangi bir markette diz çöküp kendi ismimi aramak böyle dakikalarca pek hoş olmadı. Ama sonrasında ona da kavuştum. O da şöyle oldu. Benim Ankara'da Ezgi diye bir arkadaşım var. Onu çok seviyorum. Hatta onun da YouTube kanalı var. Aşağı bırakırım. Ezgi Ankara'dan buldu. Yani koca İstanbul'da arkadaşlar. Ben bulamadım kendi ismimi. Pedim T Ankara'lardan Ezgi sayesinde bana yollandı. Çok teşekkür ederim Ezgi'cim. Tekrardan sana çok minnettarım. Çok tatlısın. Pedime öyle kavuştum. Şu an baktım içeride. Çok pardon, parlaklığım düşmüş. Hemen onu yükseltiyorum. Baktım içeride ama ne yaptığımı, nereye koyduğumu inanın hatırlamıyorum. Ama onun da fotoğrafını buraları bir yerlere koymaya çalışırım. Bulamazsam da reklamı zaten koyacağım. Reklamdan bakarsınız. Ha, bir de reklam olayı var. Hemen onu da anlatayım. Bu işte petlerimiz basıldı. Bizim tek petlerin üzerine isimlerimiz basıldı. Bizi tekrar aradılar. Dediler ki biz reklamınızı çekmek istiyoruz. Dedim ne? <laughs> Hani oyuncu olmak isteyen biriyim ve reklam filmi tabii ki kabul edeceğim. Benim ilk reklam deneyimimdi. Yani çok keyifli bir serüvendi. Böyle şey moduna girdim. Tamam hadi ne zaman çekiyoruz? Artık çekelim, hadi artık olsun, hadi izleyelim reklamımızı falan diye olmaya başladım. Sonra Gizem Beyza, Kardelen ve benim hedeflerimizi söylediğimiz reklam filmlerimiz çekildi. Çok pardon, hemen bir yumuşa bakıp geliyorum. İşte az önce bizi rahat bırakmayan küçük bebeğim bu benim Yumoş'um. Onu da tanımış olun ilk videodan.
Neyse, biz Caddebostan'da bir reklam ajansı var. Orada toplandık. Benim kısmım Caddebostan'da amfiteyatro var. Belki daha önce gitmiş görmüş olanlarınız vardır. Amfiteyatroda çekildi. Dediğim gibi bırakabilirsem sadece benim kısımlarımı bırakacağım ama aynı zamanda da aşağıya reklamın tamamını bırakacağım. Hatta isterseniz Dünya Tek Biz İkimiz Molped Instagram sayfası veya YouTube sayfasından da reklamımızı izleyebilirsiniz. Televizyonda yayınlanan bir reklam değildi. Yalnızca internette bu YouTube videoların aralarında yayınlandı. Hatta belki bu videonun arasına ileride bir reklam falan girerse belki benim reklamımı görebilirsiniz. <laughs> Çok tatlı olur gerçekten. Kuyruk için özür dileriz. Böyle tatlı bir serüvendi. Dediğim gibi ilk YouTube videomda heyecanımı <laughs> lütfen mazur görün. Heyecanlı heyecanlı yüksek bir enerjim vardır. Bir de böyle ilk şeyse, ilk yaşadığım bir durumsa ekstra heyecan oluyor. Beni tanıyanlar bu durumu çok iyi bilir. Bir sonraki videoya kadar sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Aşılarınız oldu, maskelerinizi takın. Kamu spotu. Mutlu olun, huzurlu olun, enerjiniz yüksek olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Şimdiden çok şahane bir kitleye denk geleceğimi hissediyorum. Umarım beni seversiniz ve izlemeye devam edersiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Bizim kızlar söz verdi. Ne olursa olsun hayallerini gerçekleştirmeye. Biz de onların yanında olacağımıza söz veriyoruz. Kız sözü. Herkese ilham olsun diye kızlarımızın sözleri Molped Super Night paketlerinde. Dilvin'in, Gizem ve Kardelen'in.